Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Call of Duty Mobile'ın dokuzuncu sezonunun görevlerini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Etkinliklere geliyoruz arkadaşlar. Öne çıkanlar kısmını önce anlatayım. Herhangi tabancayı beş seviye yükselt, herhangi saldırı tüfeğini beş seviye yükselt gibi görevler var. Saldırı tüfeğini beş seviye yükselt hemen göstereyim. Teçhizata geliyoruz. Silahları kişiselleştirden herhangi bir sol tarafta, daha doğrusu şöyle bütün silahların özellikleri var. Saldırı tüfeğini beş tane geliştir görevi de var. Onu göstereyim size. Diyelim ki M dördün seviyesini yükseltelim. Şu silah kartları var arkadaşlar. Buradan kullan dersiniz, artar. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dörde geldiğimiz zaman beş seviye yükseltmiş oluruz ve görev tamamlanır. on silah D P kullan dediği de zaten silahı geliştirince beş seviye yükseltince kullanmış olursunuz. S M G, pompalı, L M G, keskin nişancı. Az önce gösterdiğim yerden sol taraftan seçerek herhangi istediğiniz silahı geliştirebilirsiniz. Hepsi aynı şekilde. otuz dakika oynada normal oyun atın otuz dakika boyunca. üç gün oturum açabilirsiniz. Ya da ben, e, saldırı tüfeğini değil de mesela tabancayı geliştireceğim derseniz yine doksana ulaşıp bu ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Kargo çalışması bölümündeki göreve gel-, geldiğiniz zaman, e, öne çıkan C O yedi yirmi dört Shipment oyun listesinde bir maç oyna diyor. Arkadaşlar ekran buradayken, ana menüdeyken göreve gelip bendeki tamamlandı yazısının orada haydi yazar. Haydi'ye bastığınız zaman sizi otomatik Shipment oyunun içine atar. Yani Şuraya. Hatta şurada yedi yirmi dört shipment yazıyor. Şu şekilde basarak o görevleri yapabilirsiniz. Zaten hepsi aynı görev. yüz kişi öldür, elli kişi öldür diye devam ediyor. Sezonluğa gelelim arkadaşlar. Hendek sürücüden başlayalım. İlk görev herhangi bir modda yirmi düşman öldür. Yani bu fark etmez. C çoklu oyuncu da olabilir, Battle Royale da olabilir. yirmi düşman öldüreceksiniz. S M G ile yirmi düşman. Ee, tesisatlarda sol tarafta görebilirsiniz hangi silahlar olduğunu. Hatta göstereyim. Tesisat, silah geliştir. Şunlar arkadaşlar. Bu silahlardan herhangi biriyle öldüreceksiniz. Sonra iki aparat takılı arkadaşlar. Lazer de dahil buna. Lazer ve bir parça daha takıp o şekilde yirmi düşman öldüreceksiniz. Diyelim ki Rus yetmiş dokuzu olsun. Silah atölyesi dersiniz buradan. Sonra bakın şu kapat bölümüne gelirsiniz. Şuradan örneğin lazeri seçersiniz. Ve sonrasında saldırı ön el kabzası seçin. Bu iki aparat olacak arkadaşlar. Sonraki görevde üç aparat var. Ona da bunu takarsınız örneğin. bir, bir, iki, üç. üç aparat olduğu zaman tamamdır. Ama önce dediğim gibi iki aparat, sonra üç aparat, sonra dört aparat. I C R bir ile iki aparat takılı. I C R bir ile yirmi düşman öldür diyor. Hemen göstereyim hangi silah olduğunu. Saldırı bölümündeki silah arkadaşlar şu. Bakın bende dört tane aparat takılı. Bu şekilde o görevi de yapabilirsiniz. dört aparat takarak.
Sonra jilet sırt diyor arkadaşlar. Bakın jilet sırt. Şurada gösteriyor zaten. Bir önceki görevde almış oluyorsunuz o silahı. Bakın şu silah. Hemen bu, bunu da göstereyim. Önce şöyle göstereyim. yirmi düşman öldüreceksiniz. iki aparat takılı şekilde. Hatta bir sonrakinde de üç aparattı galiba. Evet, üç aparat. Bu da çok kolay arkadaşlar. Yine geliyoruz silahları kişiselleştire. Bakın. S M G bölümünde miydi? Şu Razorback yazan arkadaşlar. Jilet sırt. Bununla üç aparat takarak önce iki sonra üç aparat takarak bu görevi de tamamlayabilirsiniz. Sonrasında zaten son görev olduğu için ödülü alabilirsiniz. Şimdi gelelim hayatta kalma setine. İlk görevi Battle Royale'de M dört ile beş düşman öldür diyor arkadaşlar. M dördü artık biliyoruz zaten. İkinci görevde A S M on adlı silahla beş düşman öldür diyor. Yine de gösterelim hemen hızlıca. Şu M dört arkadaşlar. beş kişi bununla öldüreceğiz. Ee, şuradaydı. Şu silahla da M dörtten sonra beş kişi öldüreceğiz. Sonra on kez Battle Royale'de on kez nadir silah al diyor. Battle Royale'e girdiğiniz zaman arkadaşlar mavi renkli bütün silahlar nadirdir. Mavi silah aldığınız zaman on defa bu görevi de yapmış olursunuz. Ee, sonrasında hava yardımından kişiselleştirilmiş bir silah al diyor üç kez Battle Royale'de. Onu da nasıl yapacağınızı göstereyim. Önce teçhizattan silahları kişiselleştir. Ö-, e, silah atölyesine gelelim mesela I C R birin. Bakın şurada kişiselleştir var. Buradan herhangi bir tanesini seçip örneğin şunu koyalım. Sonra çıkartmaya gelip şunlardan herhangi birini yetiş-, yerleştirelim arkadaşlar.
Kaydet dediğimiz zaman bize böyle bir şey çıkar. Buradan herhangi bir yere kaydedin. Bakın artık burada görünüyor. Bunu drop'ta nasıl bulacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen kısa keseyim orayı ve size göstereyim. Bakın arkadaşlar, ee, mor renkli arka planlı silahlar efsanevi silahlar olur arkadaşlar. üç defa da bunu almamız gereken bir görev vardı. Mor renkli arkadaşlar. Bakın mor. Bu morun mavi olanı da nadir silah arkadaşlar. Onu da beş defa alarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradaki A K kırk yedinin bakın arkası mavi. Onu aldığınız zaman da nadir silah oluyor arkadaşlar. Bu görevleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üç defa kişiselleştirilmiş silahı da drop'tan bu şekilde alabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar. üç defa aldığınız zaman drop'tan görev tamamlanmış olur. Arkadaşlar böylelikle bu görevi de göstermiş olduk. Bir sonraki görevde de bu görevde drop'tan aldığımız o kişiselleştirilmiş silahla, e, herhangi bir tanesini, artık hangisini kişiselleştirdiyseniz o silahla beş, beş düşman öldürüyoruz arkadaşlar. Bu görevi de o şekilde yapıyoruz. üç kez destansı bir silah al. Göstermiştim, mor renkte olan silahlar destansı olan silahlardır. Aynı oyunun içinde üç defa alabilirsiniz. Oluyor yani, ben denedim. Ha, bir defa aldığımız silahı bırakıp tekrar alırsak oluyor mu onu denemedim. Ama mor renkli silahları alırsanız onlar destansıdır. Bu görevi de yapmış olursunuz arkadaşlar. Ee, efsanevi bir silahla beş düşman öldür dediği de o mor renkli silahların turuncu olanlar arkadaşlar. Turuncu olanlarınla turuncu olanlarla beş düşman öldürdüğünüz zaman bu görevde biter ve size bu karakteri verir arkadaşlar. Son olarak da zaten şurası kaldı arkadaşlar. Ee, Burayı da gösterdik. Şimdi saldırı tüfeğini on beşinci seviyeye yükselt diyor. Herhangi bir saldırı tüfeği arkadaşlar. Bu, bu, e, görevler ellinci seviyeye yükselttiğinizde bir silah seçin ve ellinci seviyeye yükseltin. Burayı da tamamlamış olursunuz. Tekrar gösterelim. Teçhizat, silahları kişiselleştir. Mesela ben K N kırk dördü seçtim. Silah atölyesi dediğiniz zaman yukarıda yükselt var arkadaşlar. Yükselte basın. Silah D P kartlarını kullanarak elli seviye yapın. Herhangi istediğiniz saldırı silahı diyor arkadaşlar bu arada. Bakalım tekrar. Evet, saldırı silahı, yani şurada mevcut olan silahlar arkadaşlar. Keskin nişancı L M G değil. Saldırıya geleceksiniz. Buradan herhangi birini elli seviyeye yükselttiğinizde oradaki görevi de yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine diğer görevli, görev geldiği zaman, görevler geldiği zaman onların da videosunu çekeceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.